Herkese merhaba, ben bugün arkadaşlar nasılsınız bakalım? Biliyorum biraz uzun süredir yoktum. Nedenini biraz açıklayacağım. Bu arada yanımda konum olarak kardeşim Ecrin var.
Merhabalar.
Hoş geldin Ecrin.
Hoş buldum. Yine buradayım.
Yine geldi. Yine buradayım da size nedenini şimdi açıklayacağım neden buradayım dediğini. Şimdi arkadaşlar bu arada Berkay BS kanalında epey bir ilgileniyordum. Ondan dolayı videolar falan gelmedi, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, ondan dolayı uzun süredir video gelmemişti. Bu kanalı hatta biraz unutmuşum, kusura bakmayın. Artık hepinize tek tek yorumlarını önemseyerek bakacağım bu arada. Kusura bakmayın. Evet, bugün Mucizevi abimizin ortaya koyduğu bir fikirle birlikteyiz. Sen niye yine geldin Ecrin?
Canım sıkıldı.
Abi bu da her canı sıkında yanıma geliyor ya.
Çünkü kanallara çıkmayı seviyorum.
Ha belli, bir de yüzünü göster.
Göstereceğiz yakında.
Mucizevi gündeki spoilerları yayınladıktan sonra Glob bir post paylaştı.
Ha aynen evet.
Canlı yayının yapıldığı stüdyoda bazı spoilerlar gizliymiş. Ben
Ben canlı yayın ne?
Tamam sen bir sus da. Arkadaşlar bu arada ben hiç spoiler burada yok abi bu arada. Yalan yok. Arkadaşlar çok da çok konuşacak bir şey de yok bu arada burada. Aslında ki buradaki fikirlerimizden bir Mucizevi Lord abinin attığı fikirlerden.
baktım bir 10 dakika falan, yani fotoğrafı büyüttüm, aşağı yukarı yaptım, bir şey bulamadım. İşte nasıl olsa bulanlar olacaktır dedim.
Bulamazsın.
İşte saldım gitti ama kimse bulamadı. Glob da üstünden spoilerları
Bu 3 tane spoiler'ı Allah'ını seversen. Bunlar nasıl spoilerlar ya? Bir de.
Spoiler nedir?
Abi burada Luko yok bu arada.
kendi verdi. Evet, bugün bolca çalar saatli, yastıklı falan
Var.
Yalan atmayıcı yok.
spoilerlarımız var. Şimdi ilk olarak bazı yeni haberler hakkında konuşalım.
Ben var tabii.
Sonra ise bu spoilerları inceleriz. 100 milyon dolarlık Uyanış filmini Jeremy
Oğlum o kadar parayı vereceğiniz o uyanış filmine giderdiniz Amerika'yı kurtardınız lan. Amerika diyorum ya, Afrika'yı.
Afrika.
Aynen Afrika'yı kurtardınız lan.
Zek 5. sezondan sonra yayınlamayı planlıyormuş.
Çocukları doyuruyoruz aslında parayla.
Zaten bundan önceki Uyanış filmi videolarımdan birine bakarsanız 5.
Çünkü çok zeki ya.
sezondan sonra yayınlanacağını söylediğimi görmüşsünüzdür.
Hani?
Ki çünkü mantıklı olan bu. Zaten herkes böyle düşünüyordu. Çünkü 5. sezonun tam ortalarında bir yerde durup da Uyanış filmini yayınlamak çok
Saçma olur yani, haksız mıyız? Değil mi Ecrin? Değil mi?
absürtçe olur ve reyting de toplamaz.
Ne dedi?
Ama yapımcılar Uyanış filminin 2022 yılında geleceğini defalarca onayladı. Tifo ve Disney Eylül ayından itibaren 5. sezonu yayınlamaya başlayacak ve 4 ay
5 Eylül mü dedi? Bana mı öyle geldi ya?
Dur.
içerisinde bu sezon bitmeli. Normal olarak her hafta bir tane bölüm yayınlamaları gerekiyor. Ve 4 ay içerisinde her hafta bir tane bölüm yayınlasalar bile sezonu tamamlayamıyorlar. O yüzden Uyanış filmini 2023 yılında göreceğiz.
Haklı.
Kolay gelsin. Şimdi ise Mundo Globe'un bir spoilerlarına bakalım. İlk olarak bir çalar saat var.
Ben bu arada şey, Uyanış filmine hayatta gitmeyeceğim. Spoiler'a şu an baktığımda bile ben Uyanış filmini hiç sevmedim. Ama sırf detay olabileceğinden dolayı gideceğim maalesef. Size de belirtmem gerekecek. Ondan dolayı Uyanış filmine ben de gideceğim. Şöyle diyeyim hocam, fragmandan ya abi şimdi fragmanın daha ilkinde yani Çin yapımı oldu biraz belli oluyor yani. Abi hani şey olur ya, nasıl diyeyim. Abi biraz çocuk çizimleri falan var işte. Abi çizimleri falan kötü yani işte. Ben filmine sırf neler olacağını gitmek için, konuşmak için gideceğim. Öyle.
Evet, çalar saat ne alaka?
Yoksa gitmeyeceğim mi?
Bu yüzden de saatin bizimle alakası yok.
Aynen.
İçindekine bakalım biz. Gördüğünüz gibi saatteki işte çubuklar, artık onlara ne deniliyorsa unuttum. Her neyse, onlar 9
Biri Yelkovan'dı. Diğeri ise akrep miydi neydi?
ve 4'ü gösteriyor.
Akrep yok var.
Heh.
Yani 9. ay 4. gün. Eylül ayı 4. günü, işte hayranlar böyle söyledi, ben demiyorum. Yani benim
Bu olmasa bana söylemesin neredeyken. Abi madem tamam şey yapıyorsun. Kendini araya koymamaya çalışıyorum da. Niye geri yazıyorsun ya kendini? <laughs> Komik değil mi ya?
Benim gülme istim yok abi. Ondan dolayı gülmüyorum ben.
<laughs> Aynen aynen, kesin yoktur. Oh! Abi komik değil, komik ama ya.
Komik değil.
hiçbir fikrim yok bunun hakkında. Ama hayranlar böyle diyor. Eylül ayının 4'ünde inşallah iyi bir fragman bize bölüm ver, tamam mı? Fragman da istemiyoruz. Spoiler da istemiyoruz. Bölümü ver.
Abi böyle ver.
Bu kadar. Diğer spoilerımızsa yastıklar. Şimdi
Yani aslında çok mantıklı. O kadar mantıklı ki hatta. 7. 8. spoiler'ı verdi. Vay be. Görüyor musun? Böyle böyle çözecek böyle. Abi çok saçma. Yastık ne Allah'ını seversen ya. Lan oğlum bunlar bizim bildiğimiz düz yastıklar. Haksız mıyım lan? Çok mantıklı yani.
yastıkların yine bizimle alakası yok. Bize lazım olan şey üstündeki şeyler. Tavus kuşu ve Uğur Böceği mucizesi, kara kedi ve tavus kuşu mucizesi. Şimdi bu ne demek? Tavus kuşu
Sen abi şimdi buradan tavşana bağlı yani. Şimdi Uğur Böceği tavus kuşu mucizesi Felix'ti. Uğur Böceği ile aynı yerde ya. Sen de abi şimdi bunları şeye mi bağladın? Yani bunlar aynı.
Bunlar ekip olacak veya anlaşma yapacak. Ya da gölge modda mı anlaşma yapacak? Böyle bir şey mi vardı?
Felix'i bildiğiniz gibi ve Uğur Böceği ile Kara Kedi ile işbirliği mi yapacak yoksa? <laughs> Evet, diğer farklı bir teori ise bunun tam aksi. Felix Gabriel'la yeniden bir işbirliği yapacak ve Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin his canavarlarını yaratacak.
Tam tahmin ettiğim gibi.
Daha
Tahmin ettiğim gibi haklı gibi.
önce 5. sezon hakkında konuşurken Linda Lee Rose kötüler iyi, iyilerse kötü olacak diye bir ifade kullanmıştı. Ve bu ona
Bu ne demek şimdi anlamadım ben.
gönderme olabilir belki de. Felix Uğur Böceği ile Kara Kedi ile çalışacak veya Gabriel'la çalışacak. Uğur Böceği ile Kara Kedi insanların gözünde kötü olacak. Deminki saat hakkında bazı hayranlarsa saatin aslında hiçbir öneminin olmadığını, sol taraftaki Max'in fotosuna
Aynen, Max o kadar önemli ki hatta baş düşmanı olacak, hatta gölge modu olacak. Bu çalacak hatta. Tamam mı? Gidecek gölge moddan gölge mod sen kimsin diye saati çalacak. Kendisi mi gölge mod olacak? Çok mantıklı aynen abicim. Aynen, hatta ana kötü olacak.
odaklanmamız gerektiğini
Tamam, biraz şaka amaçlı şey yapıyorum da kusura bakmayın, biraz şaka amaçlı yapıyorum da. Ama aksi miydi ya?
söylüyorlar ama yok abi, öyle olmaz öyle şey, tamam mı? Boş verin onu. Max'le alakası yok. Sadece bir fotoğrafta çıkmış. Diğer bir spoiler'daysa Marinette'in arkadaşlarını görüyoruz.
Haklı.
İşte burada Luca dışında Marinette'in pek çoğu arkadaşını görüyoruz.
Luka yok sadece.
Peki Luca neden yok? Size bir spoiler vereyim şimdi. Luca'yı 5. sezonda pek fazla görmeyeceğiz.
Çok şaşırdık.
Bayağı üzücü bir durum. 5. sezondaki spoilerlardan biri de bildiğiniz gibi, belki de bilmiyorsunuzdur ama diğer kahramanlar Uğur Böceği ve Kara Kedi'ye karşı çıkacaklar. Ve o kahramanlar da bu fotoğraftaki çocuklar olabilir çünkü hepsi mucize aldı zaten. Bunlar dışında bir spoiler yoktu ve bu spoilerlar hakkında teorileriniz, fikirleriniz varsa mutlaka yazmayı unutmayın. Özellikle de yastıklar konusunu, yani Felix'i. Evet, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz ve haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize
Pardon, duyduğunuz gibi arkadaşlar kanalıma abone olmayı takip etmeyi unutmayın. Eğer arkadaşlar bu videoya şöyle güzel bir like gelirse çok sevinirim. Arkadaşlar dediğim gibi bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim ve de en hızlı haberdar olmak isterseniz videolarımdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.